Esenlikler kardeşler, bugün sizlerle e, abdest nasıl alınır? Kur'an a göre abdest nasıl alınır? Muhammed Peygamber abdesti nasıl alıyordu? Onu inşallah uygulamalı bir şekilde sizlere göstereceğim. İlk olarak kardeşler niyet ediyoruz. Niyet ettim abdest almaya. İlk basamağımız yüzümüzü yıkamak. Niyetimizi ettik ve yüzümüzü yıkıyoruz. Bu sayı önemli değil. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, kendiniz nasıl hani tatmin olursanız yüzünüzün yıkandığına orada bırakabilirsiniz kardeşler. Ondan sonra ikinci basamağımız kollarımızı dirseklere kadar yıkıyoruz. İkinci basamağı, basamağımız da bitti. Şimdi başımızı mesediyoruz. Bu kadar. Yok şurası kuru kaldı, yok burası şey kaldı, öyle değil. Başımızı mesediyoruz. Rabbimiz bunu söylüyor, biz de bunu yapıyoruz. Ve son olarak ayaklarımızı bileklere kadar yıkıyoruz. İşte abdest bu kadar basit, kolay arkadaşlar. Ne ağzımıza su veriyoruz, ne burnumuza su veriyoruz, ne ensemizi, ne kulaklarımızı yıkıyoruz. Rabbimizin dört basamaklı olarak bizlere vermiş olduğu abdesti aynı şekilde uyguluyoruz. Muhammed Nebi'ye bu ayet bu şekilde vahyedildi ve Muhammed Nebi o ayetin dışına asla çıkmadı arkadaşlar. Çünkü aldığı vahye uymakla emrolundu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Esenlikler diliyorum.